Altın fiyatları, Trump tarifelerine ilişkin belirsizliklerin artması ve Fed'in 2025 yılında faiz indirimi yapacağı sinyallerinin gelmesiyle yeniden yönünü yukarı kırdı. Ons altın 3400 dolar düzeyine gözünü dikerken, yurt içinde gram altın fiyatları ise 4200 TL'ye yöneldi. Serbest piyasada 150 Türk lirası kadar bu rakamın üzerinde satışlar görülüyor. Altın fiyatları, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın gümrük vergisi planlarına ilişkin endişelerin güvenli liman talebini yeniden ön plana çıkarmasının etkisiyle yükseldi. Fed'in bu hafta yapılacak FOMC toplantısında yılın geri kalanında faiz indirimine devam edeceği sinyallerini vereceği beklentisi de altına destek oldu. Ons altın 22 Nisan'dan bu yana ilk kez 3387,01 dolara kadar yükseldi. Şu sıralarda ise düne göre %0,75 artışla 3359,17 dolarda. Altın fiyatı ay başından bu yana %2,1, yıl başından bu yana %28 yükseldi. Piyasalarda son gelişmeleri değerlendiren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. Bu hafta piyasalar için oldukça önemli ve yoğun veri akışlarının olduğu bir hafta. Bu haftayı yine ikiye ayıracağız. Çarşamba gününden önce ve çarşamba gününden sonra. Çünkü çarşamba akşamı saat 21.00'da Amerika Merkez Bankası, Fed, faiz kararını açıklayacak. Daha önemlisi 21.30'da da Fed Başkanı Powell basın toplantısı yapacak. Fed Başkanı Powell'ın burada vereceği mesajlar oldukça önemli. Neden önemli? Çünkü Fed Başkanı Powell'ın vereceği mesajlarda bir faiz indirimi mesajı verecek mi? Çünkü sürekli Trump faizlerin düşürülmesi için Powell'ı baskı altında bırakıyor. Dolayısıyla Powell nasıl bir cevap verecek? Burası oldukça önemli olacak. Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bu tarafta önemli olacak. Geniş bant aralığında sert bir şekilde dalgalanan bir hafta olacak. Ons altın Fed öncesi alıcılı yükselişle haftaya başladı. Bu hafta için yine düşüş öngörüm devam ettiği için yine altın almayı tercih etmeyen bir yatırımcıyım. Yine 3150 dolar destek seviyesini kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğim. Geçen haftayı da gram altın 4092 lira seviyesinde tamamlamıştı. Yine aşağıda 4000 lira seviyesi var. Yukarıda ise 4100 lira seviyesi var. Bu bant aralığını kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğiz. 4000 lira seviyesinin altına sarkınca bu sefer kademeli alıma başlayabiliriz. Ama şu anda daha erken olduğunu düşünüyorum. Şu an gram altında yine yükselişlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Bu haftanın özelinde tekrar 4100 lira seviyesinin altına sarkmasını bekliyorum. Bu haftada altın almak için uygun bir tarih olduğunu düşünmüyorum. Bu hafta küresel piyasalarda sert dalgalanmalar görebiliriz. Ona göre tedbirinizi almakta fayda var. Kısa vadeli işlemler kesinlikle yapmayın. Kaldıraçlı işlemler yapmayın. Ama genel trende baktığınız zaman çarşamba gününe kadar dolar karşısındaki varlıklarda yükseliş göreceğiz. Çarşamba gününden sonra da dolar karşısındaki varlıklarda düşüş göreceğiz. Geniş bant aralığında sert dalgalanmalara hazır olmanız lazım. Bu hafta küresel piyasalarda önemli veri akışları var.
IG piyasa stratejisti Yapun Rong ise altın fiyatları, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yenilenen gümrük vergisi endişeleri nedeniyle yatırımcıların portföy oynaklığına karşı korunmak için güvenli liman varlığına dönmesiyle bu haftaya güçlü bir yükselişle başladı dedi. Rong, herhangi bir güvercin sinyal, altın için daha fazla destek sağlayabilir ve daha geniş yukarı yönlü momentumunu güçlendirebilir diye konuştu. Tarım dışı istihdam verisi sonrası piyasalarda yaşanacak olası hareketlilik için dikkatli olunması gerektiğini vurgulayan Memiş, başta gram altın, dolar, euro, BIST 100 ve Bitcoin olmak üzere birçok yatırım aracına ilişkin beklentilerini paylaştı. Memiş, ons altında kısa vadede düşüş baskısının sürdüğünü söyledi. 3200 ile 3350 dolar seviyelerini teknik açıdan takip ettiğini belirtti. Gram altında ise 4093 Türk Lirası civarında bir dengelenme yaşandığını ifade etti. Fiziki altının 4040 Türk Lirası seviyesine kadar gerilediğini anımsatarak şu tavsiyede bulundu. Eğer yatırımcılar gram altında panik yaşıyorsa, portföyün %50'siyle devam etmelerini öneririm. Çünkü dolar kuru, gram altına destek vermeyi sürdürüyor. Döviz kurlarındaki son gelişmeleri de değerlendiren uzman isim, dolar ve euroda yatay seyir beklediğini ancak dolar TL'de orta vadeli hedefinin 44 Türk Lirası olduğunu ifade etti. Euro, dolar paritesine ilişkinse düşüş yönlü bir beklentisinin bulunduğunu söyledi. Böylece yatırımcıların kısa vadeli dalgalanmalardan ziyade büyük resme odaklanmaları gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, BIST 100 endeksindeki son gelişmeleri değerlendirirken 9000 puan altındaki düşüşlerin kalıcı olmayacağını öne sürdü. Özellikle 9200 seviyesinin güçlü bir direnç noktası olduğunu belirterek bu eşiğin aşılması durumunda yeni bir yükseliş dalgasının başlayabileceğini ifade etti. Bu açıklama, düşüşlerde fırsat kollayan yatırımcılar için kritik bir sinyal niteliği taşıyor. Kripto paralara da değinen Memiş, Bitcoin'in yıl boyunca dalgalı bir seyir izleyebileceğini dile getirdi. Ancak tüm volatiliteye rağmen 104 bin dolar direncinin aşılmasının kaçınılmaz olduğunu, yıl sonuna kadar da 120 bin dolar seviyesinin hedeflendiğini belirtti. Bu tahminiyle birlikte uzun vadeli yatırımcıların sabırlı olmaları gerektiğini yineledi. 7 Mayıs 2025'te açıklanacak olan Fed faiz kararına dikkat çeken İslam Memiş, bu kararın piyasalarda yön belirleyici olacağını söyledi. Kısa vadede faiz değişikliği beklemediğini ifade eden uzman, yılın ikinci yarısında faiz indirimi sürecinin başlayabileceğini öne sürdü. Trump, istediğini alacaktır diyerek seçim etkisinin de piyasalar üzerindeki baskısına dikkat çekti. Goldman Sachs, 2025 yılı sonu itibarıyla altının ons fiyatının 3700 dolara ulaşmasını bekliyor. Banka, altının değer kazanacağını belirterek 2026 yılı ortalarında fiyatın 4000 dolara yükselmesini öngörüyor. Bu tahmin, banka tarafından yapısal boğa olarak adlandırılan uzun vadeli bir görüşün bir parçası olarak sunuluyor. Goldman Sachs, ekonomik bir resesyon durumunda altın fiyatlarının daha da yükselebileceğini belirtiyor.
Özellikle ETF girişimlerinin artmasıyla birlikte altının ons fiyatının 3880 dolara kadar çıkabileceği öngörülüyor. Ayrıca aşırı risk senaryolarının gerçekleşmesi durumunda, örneğin Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın bağımsızlığına dair endişelerin artması veya Amerika Birleşik Devletleri'nin rezerv politikasında değişiklikler olması gibi durumlar, altının 2025 sonuna kadar 4500 dolara ulaşabileceği belirtiliyor. Goldman Sachs'ın tahminlerine göre altın fiyatlarındaki artış gram altın fiyatlarını da etkileyebilir. Eğer ons altın 4000 dolara yükselirse ve dolar kuru 38.60 seviyelerinde sabit kalırsa, gram altının fiyatı 4965 TL'ye çıkabilir. Eğer ons fiyatı 4500 dolara ulaşırsa, gram altının fiyatı 5585 TL'yi bulabilir. Goldman Sachs'ın tahminleri, altının gelecekteki güvenli liman rolünü pekiştiriyor. Ekonomik belirsizlikler ve risk senaryoları, altına olan talebi artırabilir ve fiyatların daha da yükselmesine yol açabilir. Bu da altın yatırımcıları için uzun vadeli kazanç fırsatları yaratabilir. Altın fiyatları yükseliş ve sert düşüşleriyle yatırımcısının heyecanlanmasına neden oluyor. 4305 TL'yi görerek tarihi rekorunu kıran gram altının bu seviyenin ardından düşüşe geçmişti. Geçtiğimiz hafta 3958 lira seviyelerine kadar sarkan gram altın 5 Mayıs haftasına yükseliş ile başladı. Tekrar 4000 Türk Lirası üstüne çıkan gram altın şu sıralarda 4179 lira seviyesinde seyrediyor. Çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, politika faiz kararını açıklayacak. Donald Trump'ın faiz indirimi istemesi ancak Powell'ın zamanlamayı uygun bulmaması durumu tarafların gerilimine neden olmuştu. Çarşamba günü ise Fed'in nasıl bir karar alacağı ve altın piyasasını nasıl etkileyeceği merak ediliyor. Nasıl bir Ekonomi TV'ye konuşan doçent Doktor Filiz Eryılmaz, altın fiyatları ile ilgili konuştu. Eryılmaz, geçen hafta altında bir baskı olduğunu ifade ederek kararsız bir bölgede olduğunu aktardı. Eryılmaz, 3250 dolar ons altın çok kritikken gram altın tarafında 4023 Türk lirası çok kritik. Buranın altında bir tepki almıştık sözlerini kullandı. Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticaret gerilimine değinen Eryılmaz, anlaşmaya varılamaması nedeniyle altının tepki koyduğunu söyledi ve ama hala altın kabaca kararsızlık bölgesinde kalmaya devam ediyor. Ne güçlü ne de zayıf bir düşüş veya yükseliş göstermiyor dedi ve altının karar bölgesine geçmesi için Fed'in faiz kararını işaret etti. Bu hafta için beklentisini de açıklayan Eryılmaz, 3300 doları geçiyor olmamız lazım ons altında. Bunun gram altındaki karşılığı 4085 liradır. Buranın üstüne çıkmadığı müddetçe yükselişler tepki olarak kalacaktır cümlelerini sarf etti. Eryılmaz ons altın için 3370 dolar üzerine çıkması ile artık ben tarihi zirveme doğru gidiyorum demesi olacaktır. Gramdaki karşılığı 4170 TL'dir. Bunun üzerine çıkmadığı müddetçe altında satış baskısı devam edecektir şeklinde konuştu. Yatırımcının nasıl bir pozisyon alması gerektiğini kaydeden Eryılmaz, sözlerini şu şekilde tamamladı. Benim genel önerim şu anda altın alımı veya satımı yapmadan beklemek. Orta uzun vadede paralarını tek seferde değil, Bölerek her geri çekilmede alım yapmaları gerekir. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, A Haber'e yaptığı açıklamada altın fiyatlarının olumlu yönde desteklendiğini ifade etti. Memiş, jeopolitik gerilimleri, ticaret savaşlarını, küresel piyasaları işaret ederek altının olumlu yönde fiyatlandığını aktardı. Fed'in faizi değiştirmeyeceğini tahmin ettiği ifade eden Memiş, yıl sonuna kadar Fed'in faiz indirimi yapması güçlü. O yüzden piyasalarda gram ve ons altında hızlı bir yükseliş görüyoruz. Orta Doğu'da gerilimler artmaya devam ediyor. Orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Ama kısa vadede sert dalgalanmalara hazır olmak gerekiyor. Altın yatırımcısı fiyata değil miktara odaklanmalı. Çünkü yıl sonuna kadar yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor deyip sözlerini noktaladı.